Her ayın o son günleri yaklaştığında kredi kartı ekstresi aklınıza düşer ve o tatlı telaş başlar, değil mi? Son ödeme gününü kaçırmayayım diye düşünürken bazen ödemeyi yapmak için ne zaman ne de uygun bir internet bağlantısı bulabilir. Mobil uygulama açılmaz, internet yavaştır ya da o an sadece telefonla konuşacak kadar şarjınız kalmıştır. İşte tam bu anlarda Garanti B B V A Cep Bank'ın pek çok kişinin bilmediği bir süper gücü devreye giriyor. Sadece tek bir kısa mesajla, yani E S M S ile kredi kartı borcunuzu ödeyebilmek. Hem de sadece kendi borcunuzu değil, isterseniz bir başkasının borcunu bile. Önce en kolayıyla, yani kendi kredi kartı borcumuzu nasıl öderiz ona bakalım. Bu işlem o kadar basit ki inanamayacaksınız. Telefonunuzun mesajlar bölümünü açıyorsunuz, büyük harflerle kart yazıp bir boşluk bırakıyorsunuz. Ardından borcunu ödemek istediğiniz size ait Garanti B B V A kredi kartının üzerinde yazan son dört haneyi yazıyorsunuz. Bakın, tamamını değil, sadece son dört rakam. Sistem zaten o kartın size ait olduğunu biliyor. Sonra yine bir boşluk bırakıp ödemek istediğiniz tutarı Türk lirası cinsinden yazıyorsunuz. Ve son bir boşluktan sonra dört haneli cepbank şifrenizi ekleyip mesajı üç bin üç yüz otuz üçe gönderiyorsunuz. Saniyeler içinde borcunuz ödeniyor. Peki diyelim ki bir yakınınıza, eşinize, dostunuza bir güzellik yapmak istediniz ve onun kredi kartı borcunu ödemeye karar verdiniz. CepBank bunun için de size harika bir kolaylık sunuyor. Buradaki formül neredeyse aynı ama çok önemli minicik bir fark var. Bu fark bir kapıyı açacak doğru anahtarı seçmek kadar kritik. Yine mesajınıza kart yazıp boşluk bırakarak başlıyorsunuz. Ama bu sefer sistem o kartın kime ait olduğunu bilmediği için borcunu ödeyeceğiniz o diğer kişiye ait kartın on altı hanesinin tamamını eksiksiz bir şekilde yazmanız gerekiyor. Sonrasında yine her şey aynı. Bir boşluk, ödenecek tutar, bir boşluk daha ve kendi cepbank şifreniz. Mesaj yine üç bin üç yüz otuz üçe gidiyor. Yani özetle işin sırrı ve bütün sihir yazdığınız kart numarasında gizli. Eğer kart size aitse son dört hane yetiyor. Ama kart başkasına aitse on altı hanenin tamamı gerekiyor. Bu yöntem özellikle son ödeme gününün son saatlerinde dışarıdayken ya da internete erişiminiz olmadığında adeta bir hayat kurtarıcı olabilir. Artık ekstreyi unuttum derdine son, bir kısa mesajla borcunuzu kapatıp ay sonunu huzurla getirebilirsiniz.